Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Yani craftrise ama Bedwars. Evet, Bedwars. Burada görünmez oluyorum. Çok mantıklı bir hareket. Craftrise. Neyse arkadaşlar, videomuza geçişimizi yapalım. Arkadaşlar benim skin'e bir şey oldu sanki. Sanki değişik bir şey oldu. Neyse. Karın kaslarım da var.
Aynen aynen. Aynen.
Güzel askere benziyor. Ne oldu bana bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ve burada yeni skin var. Abi lan. Aa, çok eğlenceli lan. Ha, aa burada yapıyormuş. Fişler. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz beş like. Evet. beş like diyorum ama üç like ya da üç like olsun hadi. Arkadaşlar sizi mi kıracağım? Şimdi düşelim ilk önce bir. Arkadaşlar bir on dokuz yirmi ya. Arkadaşlar aynen aynen bir yirmi. Böyle bir şeydi galiba. Hatırlamıyorum tam olarak. Solo modunda herkes tektir. Takım olmak yasaktır. Kardeş benim takım olacak hiç kimsem yok zaten.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlar ben de diyorum neden şey çıkmıyor. Arkadaşlar YouTuber'a sordum. Dedi ki bana sekiz. Bildiğiniz bir sekiz dedi arkadaşlar. Ben şaşırdım. Önce benim yatağımı sen mi kırdın lan? Arkadaşlar giriyoruz. Ha bu arada arkadaşlar kullandığım programın adı şey, ben Fraps kullanıyorum. Market şuradan. Az önceki şeyleri görmediniz arkadaşlar. Az önceki şeyler gizli şeyler. Bu senin yatağın, bunu koru he.
Arkadaşlar bu arada Craftrise'de hmm, da Bedwars ilk defa oynuyorum. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz bir de craftrise eski sürümlerden ya. Normalde sanki eski sürüm oynamıyormuşum gibi söyledim ama yirmi dört demir. Tamam. yirmi dört demir daha var ona. O yüzden oha dört zümrüt. dört altın. Tamam, dört altına şunu alacağım. Çünkü arkadaşlar kardeşim seni alacak ama ne ara kırdın lan yatağımı? Öldüreceksin seni. Evet. Arkadaşlar az önce olanları görmediniz. Ben daha çıkmadan beni öldürdüler. Çıkmam lazım. Ne oldu lan? Zümrüt mü? Zümrüt veriyor lan. Çok iyi. Şimdi hemen bir on demire şundan aldım. Tamam mı arkadaşlar? Çaktırmayın. Şundan bayağı bir alalım. Lan şunları... Aa. Yatağım zaten kaplıymış. Çok iyi. Ama ben bir daha kaplayacağım. Arkadaşlar aşırı korumak istediğim için. Bana gelen biri var mı? Yok. Ben sarıya dalacağım arkadaşlar. Sarılar, sarılar çok gözümü çarpıyor. Bir de başkasına falan gidiyor ya. Aşırı güzel. Beleş. Yani arkadaşlar nerede beleş oraya yerleş. Neyse bu kadar kapatsak yeter. Yarısını kapattık, gerisini kapatmadık ama. Ben hemen hızlıca istiyorum. Arkadaşlar ben köprü yapmayı birazcık bilmiyorum gibi. Böyle bir şey. Benim bir aram var arkadaşlar. O bir altına aldık bunu. Üç altına da şunu ye. Bir de T N T. Oh mis. O yatak koruyucu mu? Yatak koruyucu yüz yirmi demir. Al. Senin olsun. yüz yirmi demir. Hala olmadı mı lan yüz yirmi demir? Olmuştur herhalde artık. Yani. Ah.
Tamam. Turuncu golem. Muhteşem bir ismi var. Şimdi benim hemen ama hemen hmm, bayağı bir blok almam lazım. Bir de obsidyen dört zümrüt mü? Hala üç zümrüt mü? Aa, dört zümrüt oldu. Çok güzel. Arkadaşlar yatağımı bayağı güzel koruyorum. Yani bir de kasmasa mükemmel olacak. Şuralardan gelecek tehlikelere karşı. Tamam. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş. Normal Minecraft'a alışmadınız. Yani normal Minecraft'a alışmadınız mı? Böyle olsam. Arkadaşlar sarı sanki oyun çıkmış gibi geldi. Bu arada sanırım bu değil. Şunu boşuna gidiyor. Hı. Tamam tamam. Böyle inşallah. Tamam devam edemiyorum. Hayır. Ha. Ama buralar meşale yok. Ay, o turuncu golemi şey sandım. Lan o sarı yere gitmeye çalışmış. Lan bu yeşil ne yapmaya çalışmış böyle? Şimdi atlayabilir miyim? Tabii ki de hayır. Ah, benim parkurum çok kötü olduğu için. Şimdi hemen ve kaç. Oy, korktum. Adam bana vurdu sandım. Ne oldu lan? Ne oluyor? Bir sürü blok koydum az önce. Hile sanacaklar beni. Lan? He, turuncular bana saldırıyor diyecektim de bu benim yatağım değildi. Ben turuncuydum. Ben saldırdım ya. Hani hatırla lan, kasma kasma kasma, tamam. Zombiyi de adam sanan ilk insanım. Zombiden adam mı olur? Zombi adam değildir, gerisi yalandır. Şimdi ateş topumuzu şuraya alalım. Birazcık daha ateş topu. Tamam arkadaşlar, tüm paramızı ateş topuna harcadık.
T Ş K yazdı. Adam mor. Aa, mor da, mor galiba canlı. Mor galiba canlı. Oha. Böyle bir ping mi var lan? Lan arkadaşlar bir tane YouTuber yazıyordu bunu. Ve bir şeyler oluyordu. Aa. Aa. Arkadaşlar galiba bug buldum. Ne oldu lan? Böyle nasıl yapabiliyorum lan? Böyle bir şey mi var? Arkadaşlar God Bridge'den daha hızlı. Bir tane koyuyorum, bir sürü koyuyorum. Çok güzel. Böyle şey. Ama senin işin yok yani. Bu da oyuna girmiş, oyunda olmayanlar takımından. O burada demirlerin falan varmış, alalım. Oy. Arkadaşlar bu sefer güzel gidiyoruz. Adam full bitirmiş ya. Bir de şuraya gidelim. Bunda yatağı yok. <gasps> Gerçekten mi? Neyse, demir golem bizi koruyacak. Ve bayağı zümrütüm falan var. Hatta o şeyden yapabilirsem ondan yapacağım. Zırhlar. altı zümrüt istiyor. on iki altın şundan alak. Ha, altımız böyle oldu. Şimdi abicim böyle güzel bloklarımızı alalım. Eskiden Minecraft çok değişmiş. Arkadaşlar Ender incisi alalım. Önemli. Böyle şeyler. Ondan yatağını ne akla kırarsın. Neyse arkadaşlar bu, bu video da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.